Ünlü oyuncudan kahreden acı haber geldi. Henüz 45 yaşında olan oyuncunun acı haberi kısa sürede sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. Evinde ansızın rahatsızlanan Görkem Arslan hayatını kaybetti. Sanatçının ölüm sebebi ise merak konusu oldu. Sevilen dizi Poyraz Karayel gibi birçok projeye imza atan ve ekranların tanınan yüzü olan Görkem Arslan'dan sevenlerini yasa boğan bir haber geldi. Kısa sürede sosyal medya hesabından duyulan acı haber sonrası takipçileri Aslan'ın genç yaşında hayatını kaybetmesinin sebebini araştırdı. Henüz hayatın baharında olan Görkem Arslan maalesef gece yarısı aniden rahatsızlandı. Eşinin çağrısı üzerine Taksim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan oyuncu maalesef yapılan bütün müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Kocasını kaybeden genç kadın yürekleri sızlattı. Oyuncunun ölüm nedeni ise şu an açıklanmasa da şu sıralar genç yaşta ardı ardına yaşanan ölümler duyanları derinden sarsıyordu. Birçok sanat camiasında genç yaşta aramızdan ayrılan sanatçılar sevenlerini üzerken aynı zamanda ise belki de duyulmayan sosyal hayatımızda genç yaşta hayatını kaybedenlerin sayısı maalesef çok artmış durumda. Daha önceki günlerde 17 yaşında bir kız çocuğunun okulda kalp krizi sonucu hayatını kaybetmesi duyanları kahrederken aynı zamanda ise endişe içinde bırakıyordu. Bizler hayatını kaybeden Görkem Arslan'a Allah'tan rahmet dilerken kederli ailesine ise sabır diliyoruz. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?